Bodrum'da sağlık kuruluşlarında aşılama tüm hızıyla sürüyor. Bodrum aşılamanın en yüksek olduğu ilçelerden. Pandemi sonrası nüfusu 3 katına çıkan ilçede hem tatilciler hem de ilçede yaşamını sürdüren vatandaşlar aşı olmak için sağlık kuruluşlarına koşuyor. Vatandaşların en çok tercih ettiği sağlık kuruluşlarının başında ise Bodrum Devlet Hastanesi geliyor. Hastanede her gün binlerce kişi hızlı aşılanıyor.
31 yaşındayım. BioNTech aşısını vurulmaya geldim bugün. İtibariyle aşımı oldum. Yarım saat beklememi söylediler doktorlar. Aşı olmayan herkese olmalarını öneriyorum. Aşının koruyuculuğu bakımından zaten Türk hekimimiz yani BioNTech aşı şirketinin kurucu ortaklarından biri olduğu için mutlaka olunması gerektiğini söylediler. Bu yeni çıkan Delta varyantına karşı da bayağı bir koruyuculuğu olduğu söyleniyor. O yüzden tüm vatandaşlarımızın aşı olmasını tavsiye ediyorum.
Galiba aşı.
Evet, direkt hızlı hemen girmemle çıkmam biri oldu. Bütün herkesi, bütün milletimize de aşısının olmasını, bu zor günleri de atlamamızı öneriyorum. Aşıyı ihmal etmeyin.
Ne söyleyeceksiniz?
Yani bu tür imkanları sağladığımız için öncelikle devletimize teşekkür ederiz. Aşıyla, virüsle savaş konusunda gerçekten büyük bir etken bence aşı. Tabii ki de olmayanların olması bizim için büyük bir etken. Özellikle biz turizmde çalışıyoruz. Hani insanların daha rahat hareket etmesi için, bu virüs illetinden kurtulmamız için hepimiz için bir çözüm diye düşünüyorum.
Bir de Bodrum'da aşılar hızlı yapılıyormuş. Onunla
Evet, yani burada sıra derdimiz yok. Çok şükür hani bununla alakalı imkanlar oldukça yüksek. Gereken önemi de sağ olsun Sağlık Bakanlığı, burada çalışan sağlık kuruluşları sağlıyorlar. Hızlıca bunları atlatabileceğimizi düşünüyorum.